Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hız ve Renk Yayınları'nın tyt Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Karışım problemlerinin ikinci testine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi güzel bir soru, birinci sorumuz. Şimdi bu şekilde o kadar uzun ki gösteremiyoruz. Küçültemiyoruz. Yukarıdaki sürahilerden birinde 800 mililitre saf su, 800 mililitre. Diğerinde ise 200 mililitre saf elma suyu var. 200 mililitre. Elma suyu sabit hızla, sabit değişmeyen hızla yavaş yavaş su bulunan sürahiye aktarılıyor. Bu buraya aktarılıyor. Peki. Bu işlem sırasında saf su bulunan sürahideki elma suyu oranının zamana bağlı değişimini gösteren grafik. Şimdi düz mantıkla düşünürsen, içinde saf elma suyu, içindeki elma suyu oranı, pardon saf demek yanlış olur. Elma suyu oranı burada sıfırdı. Döküldükçe artmayacak mı? Evet. O zaman ilk anda elma suyu oranı sıfırdan başlayacak. Hiç elma yok. Değil mi? Elma suyu ilk anda sıfır olacak. Elma suyu oranı. Yani ilk başta %25 olamaz sıfırıncı anda. Yanlış. Sıfırıncı anda sıfır olabilir. Sıfırıncı anda sıfır olabilir. Sıfırıncı anda 100 olamaz. Elma suyu oranı sıfırdı çünkü. Bu da gitti. Şöyle yapalım. Elma suyu oranı ilk anda 10 olamaz. %10 olamaz. %0 hiç yok. Zaten B ve D kaldı. Peki bir de uyanık ol. En fazla zaten 200 mililitre elma suyu var. Öyle değil mi? Elma suyunu da buraya attığını düşün. Hepsini attığını düşün. 200 de buradan geldi. 1000 mililitrenin 200'ü elma suyu. Yani sadeleştirdim mi %20, en fazla %20 olabilirmiş değil mi? Bu karışımın içindeki elma suyu oranı %20 olur. Tamam mı? Baba ikisi de %20 olmuş bir zaman sonra. Artmış artmış %20. Ama işte dikkat et. %20'den sonra elma suyu oranı düşebilir mi? Mümkün mü? Daha su katmıyorsun çünkü. Elma suyu oranının düşme ihtimali olmaz. En fazla %20'ye gelir ve orada daimi kalır arkadaşlar. Bu ince ayrıntıya dikkat edelim. Yani bir denizi. Allah, ikinci soru bile burada. Ne kadar enteresan. Şekildeki kapta bir miktar %40'lık tuzlu su karışımı bulunmaktadır. Bu karışımla ilgili aşağıdaki işlemlerin her biri sırası, dikkat, sırası bilinmeden eşit sürelerde gerçekleştirilmiş. Karışıma su dökülmüş, bir miktar su eklenmiş, karışıma da bir miktar tuz eklenmiş ve bunların sonucunda ilk andaki tuz oranı değişip şöyle bir değişim uğramış. Önce azalmış, sonra sabit kalmış, sonra artmış tuz oranı. Peki. Buna göre olaylar, yani bu olaylar birinci, ikinci ve üçüncü olay hangi sırayla yapılmış olabilir? Şimdi uyanık ol.
%40'ı formaliteden vermiş. Burada %40 başta bu kadar. Ne yapılırsa bu işlemlerden hangisi yapılırsa ilk o yapılmış, tuz oranı düşer. Karışımın bir kısmı dökülmüş. Karışımın bir kısmı dökülmesiyle oran değişmez. O zaman bu olmaz. Karışıma bir miktar su eklenmiş ve tuz eklenmiş baba. Sen %40'ı tuz olan bir karışıma tuz eklersen tuz oranı artar. Düşmüş. O zaman su eklendi mi anca düşer. Yani buraya ilk olarak ikinci. Sonra sabit kalmış. Karışımın bir de kısmı döküldüğünde oran değişmiyordu. 1. En sonunda tuz oranı arttığına göre tuz eklenmiş. 3. Yani sıramız, işlem sıramız 2, 1 ve 3 olarak bulunuyor arkadaşlar. Bakalım hangi şıkta doğru yapıp yanlış işaretleme gibi olaylar da oluyor gerçekten. 2, 1, 3 diyoruz. 2, 2, 1, 3. Yani cevabımız Ceyhan. 3'e gelelim. Böyle biraz da yaklaşalım. Kışlık bakım için aracını servise götüren Selçuk Bey 5 litrelik radyatörde antifriz oranının %16 olduğunu öğreniyor. Servis yetkilileri radyatördeki antifrizli suyun bir kısmını boşaltarak yerine aynı miktarda saf antifriz ekliyor. Bu işlem sonucunda ölçümde antifriz oranı %30 olduğuna göre radyatörden boşalan su miktarı. Arkadaşlar bu mantığı önceki testte vermiştik. Mesela birinci durumdaki antifriz miktarı ikinci durumdaki antifriz miktarına toplanırsa şöyle de onu şöyle de hesaplayabiliyorsun. Son karışımın yüzde bilmem kaçı antifrizdir gibi bir mantıkla da gelebilirsin. Mesela radyatörden boşaltılan su ne kadarmış onu x diyelim bak. 5 litrelik radyatör x suyunu boşalttın. Sonuçta oran değişmiyordu. %16'sı antifriz. Bu kadar antifriz var hesapladım. Artı boşaltılan su kadar x kadar aynı miktarda sırf antifriz, saf antifriz ekleniyor. X kadar. Bu son durumda da ne oluyormuş? Zaten x su boşalttım, yerine antifriz koydum. Bütün ağırlık değişmedi. 5 litrelik radyatörün toplam içindeki antifriz miktarı bütün radyatörün %37'siymiş. Bu mantık yeterli. Şimdi her tarafı 100'le çarpalım. 100'le bunu götürdüm bu gidecek zaten. Bu direkt bununla çarpımı olacak. 80 eksi 16x artı bunun paydasında 100 olmadığı için dikkat et unutma. 100'le çarp. Bunu 100'le çarptım bu gider. 5 ile 37 ne eder? 35, 150, 185 sonucuna ulaşıyorum ben. Burada 84x. Bunu karşıya atarsan 80'ini çıkar. 105. X eşittir 105 bölü 84. Şu an gördüm. 21'e böldüm 5. 21'e böldüm 4. Ondalıklı cinsten veriyor arkadaşlar. Paydayı 10'un kuvveti. 10 olmaz. 10 olmaz. 100 olabilir. 25'ine genişletirim. Yukarı 125, aşağısı 100. Bunu da ben 1,25 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Boşaltılan su miktarını soruyor bize. Ona da x demiştik. X'in değerinde 1,25 olduğunu görüyoruz. Cevap Bursa.
Şimdi <clears throat> çay tiryakisi olan Ömer suyu kaynatmak için 5 litrelik semaveri kullanmaktadır. Şehir şebeke suyunun kireç oranı %4'tür. Suyun kirecini azaltmak için arıtma sistemi kurulduktan sonra kireç oranı da %35 olmaktadır. Ömer her çayı demlediğinde semaveri doldurmaktadır. Yani 5 litrelik semaveri kullanmaktadır. Ömer çay demlemek için 1200, bakın 1200 kilolitre demiyor. 1200 sefer, 1200 çay demlemede şebeke suyu 80 seferde arıtılmış su kullandığına göre, yani arıtmayı kullandığına göre toplam kaç kilogram kireç birikir? Bak. 120 sefer çay demliyorum ben. İlk önce şebeke suyuna demlediğime dikkat edeyim. Her birinde de 5 litre kullanıyorum. Değil mi? 5 litrelik semaver. Her birinde yüzde, bak dikkat et. Yüzde 0,4'ü kireç. Bu kadar kireç birikir. Artı 80 defada arıtılmış su kullanmışım. Yine 5'lik semaverle. Bunu da kireç oranı burada belirtilmiş. Ne olur? Yüzde 0,35. İşlem kalabalığı. Mesela bunu 10'la çarp, virgülle uğraşmak istiyorsan 4 olur. Bunu da çarpman lazım. Oran bozulmaması için. Tamam mı? Bak, 5 kere 12 600. Tamam mı? Bak. Cırt cırt. Tamam. 2 0 da buradan gitti. 6. 600. 6 kere 4 24. Evet. Burada bir hatamız var arkadaşlar. 6 kere 4. Tamam. 600. 4 bölü 1000. 2 0'ı götürdük. 24 bölü 10. Böyle kalsın şimdilik. Artı 8 kere 80 kere 5'in çarpımı 400'dür. Tamam mı? Şöyle bir mantık yapalım. Bunu virgülden kurtulmak için 100'üne çarpalım. 35 aşağıya da çarpmak zorundayım. 2 sıfırı bunlar götürdü. 4 kere 35 ne eder? 70, 140. 140 bölü 100. Tamam mı? Ondalık yapacağız ya şimdi. Bunu da 100'üne çarpalım. Tamam. 380 bölü 100. Bir tane götürürüm. 38'i 10'a bölmek demek de 3,8. İşlem kalabalığı başka bir şey değil arkadaşlar. Yani 3,8 kilogram kireç birikir. 4 Bursa. Buna gelelim. Şöyle bir alanda mümkün olduğu kadar kazanmaya çalışalım. Şekildeki A, B ve C kaplarında sırasıyla %40'lık, %20'lik ve %30'luk tuzlu su bulunmaktadır. Eşitlik var falan fiş mekan oranlarında A, B, C kaplarında alınan tuzlu su ile elde edilen karışımın oranı. Baba burada şöyle bir mantık yapalım. Normalde ne yapıyorduk? Şunu eşittir diyorduk. Ne diyorduk? Şunların ortak katının K katı. Mesela ortak katı 60 diye 60K derdik. Ama yüzdelerle uğraştığım için 60 çarpı 100K diyorum. Oran sorduğu için K dememe de gerek yok. K'lar gidecek nasıl olsa. Tamam mı? 60 çarpı 100 diyelim. Tamam. A ne çıkar buradan o zaman? 15'e ver 15'e 4 çarpı 100 400.
B 10'a böl 1, 10'a böl 6, 6 kere 600 gram. C de buradan ne çıkar? 10, 1000 gram. A'dan bu kadar, B'den bu kadar, C'den bu kadar alınmış. Bu karışımdaki tuz oranı soruyor. Yani derim ki ben bu kadar karışımda bu kadar tuz varsa bu yüzde şu kadardır diyebiliyorum. Tüm karışım 1000, 1600, 2000. İçindeki tuz. Tuzları soracağım. A 400 gram alınmış A kabından. Tuzlu su oranı %40'mış. %40. Cırt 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 cırt. 160 gram buradan aldım. Artı. B kabından 600 gram almışım. 600 litre diyelim daha doğrusu. Tuzlu su oranı %20'si tuzmuş. %20 cırt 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 cırt. 6 ile 20'yi çarptım 120. Artı. C'den 1000 gram almışım. Bunun %30'u tuzmuş C'den alınanların. %30 demeyelim, %30. Cırt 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 cırt. 100 ile 3 çarptım 300 de buradan tuz geliyor. Yani şöyle bir de tekrar yazayım bunu. X bölü 100 eşittir 300, 460, 480, 580 bölü 2000. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme olur demiştik. 2 0 götürdüm. 2 0 götürdüm. 1 0 da buradan götürdüm. 2x eşittir 58'den tuz oranı %x'ti. O da %50, 29 çıkar. 28, 58'in yarısı. Hata yapmayalım. Ne diyoruz o zaman? Cevabımız Edirne. Altıncı sorumuz. Şekildeki grafiklerde içinde şekerli su çözeltisi bulunan birinci ve ikinci kaplardaki şeker ve su miktarlarının ağırlıkça oranları verilmiş. Buna göre birinci kaptan 6 litre, ikinci kaptan 4 litre alınırsa oluşturulan karışımdaki su oranı yüzde kaç olur? Şöyle yapalım arkadaşlar ilk önce. Şimdi o zaman bana diyor ki ikisini karışım yaptın ya, o karışımın tamamının içinde şu kadar su varsa bu yüzde kaçtır mantığına gider. Zaten ikisinden birinden 6, birinden 4 litre alıyorsun. Tüm karışım 10. Bunu biliyoruz. Şimdi içindeki su oranını da hesaplamam lazım. Üst kısma sulara yazacağım ya. Bak şimdi ilk önce şu düşünürüm. A birinci kapta 4 şeker ve 11 su karıştırılmış. Yani 15 gram karışım, 11'i su. 6 litre alacağım birinci kaptan. 15 litresinde gramında neyse 15 litresinde 11 litre su varsa 6 litresinde ne kadardır? İçler dışlardan 15x eşittir 66, x eşittir 3'e böl 22 bölü 5. Bundan 22 bölü 5 litre geliyor. Peki ikinci kaba hesaplayayım. 7 şeker 3 su. Yani 10 litrenin 7'si su. O zaman 4 litre alıyordum bundan. 4 litrenin kaçta kaçı sudur diyoruz. 10x eşittir 28, x eşittir 14 bölü 5. Tamam mı? 14 bölü 5. 4 kere 28 arkadaşlar 10x 10'da 7'si suysa 4'ü kaçtır?
Tamam, 10x 28. Tamam, doğru, 14 bölü 5. Bu orana göre şöyle düşünürüm ben. Bak dikkat et. Bunu 10'a, yani bunu 10'la çarpmışım. Bunu da 10'la çarparsam istenen oranı bulurum. Bu nedir arkadaşlar? 36 bölü 5 değil mi? Bunu 10'la çarparsam sadeleştir 2. Pratiğimizi yapmıştık önceki derslerden. %72 olarak buluruz arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Cevabımız Edirne. İkinci sayfa başına hızlı geçmeye çalışalım. Peki 7. 120 kilogram portakaldan 12 kilogram saf portakal suyu, 15 kilogram nardan 9 kilo saf nar suyu elde edilmektedir. Portakal ve nar suyundan oluşan karışık meyve suyunun %8'i saf portakal suyundan, %6'sı saf nar suyundan oluşmaktadır. Buna göre 600 litrelik karışık meyve suyu elde etmek için toplam kaç kilo portakal ve nar kullanılmalı? Şimdi en sondan başlayalım. 600 litre karışımda %8'i saf portakal. %8'i 6 7 48 kilogram saf portakal lazım. %6'sı saf narmış. Bunun %6'sı 36 kilogram eder saf nar. Şimdi o zaman devam ediyorum. Saf nar için de bir saf portakal için normal portakal lazım. O zaman oran orantı kullanırım. 20 kilogram portakaldan 12 kilogram saf portakal elde ediliyorsa kaç kilogram portakaldan 48 kilogram saf portakal elde edilir? Oran orantı bak 4 katı, bu da 4 katı olacak. 4 ile çarparsan 80. 80 kilogram portakal lazım. Artı verildiği için narı da hesaplayacağım. Portakal ve nar. Şimdi nara geliyorum. Narda da 36 kilogram saf elde etmem lazım. Nar için ne diyorum? 15 kilo nardan 9 kilo saf nar suyu elde ediyorum. O zaman kaç kilogram portakal kullanacağım ki 36 kilogram saf portakal elde edeyim? Yine oran orantı 4 katıysa bu da 4 katı olacak. Çapraz hariç her türlü yapabilirsin bunu. 15'e 4 çarp 60. Onun için de 60 kilogram nar lazım. İkisinin toplamını soruyor bana zaten. 140 kilo bu iki meyveden lazım diyoruz arkadaşlar. Yani var mı olmaz mı? 7 Adana. Aşağıdaki tabloda peynir üretiminde kullanılan süt çeşidi ve üretilen peynirin yağ oranları verilmiştir. Buna göre 50 litre inek sütü, 40 litre koyun sütü ve 30 litre keçi sütü kullanılarak yapılan peynirin süt yağ oranı. Yine aynı mantık, hep aynı. Bütün karışımda şu kadar yağ varsa yüzde kaçtır mantığı. Bütün karışım 50, 40 daha 90, 30 daha 120. Ne kadar yağ gelecek? Şimdi yağları hesaplayalım. 50 litre inek sütü var bak. 50 litre inek sütü. İneğin zaten %12'si yağmış. %12'sini hesaplarım. 50'ye 1, 50'ye bölü 2, 12 2'ye bölü 6. 6 yağ buradan geldi.
Koyuna bakıyorum 40 litre. Koyunun yağ oranı %15'miş. 15 bölü 100. 20'ye böl 2, 20'ye böl 5, 15'i 5'e böl 3, 2 kere 3 6. 6 da buradan geldi. Keçi sütüne bakıyorum. 30 litre keçi sütü aldım. Bunun yağ oranı da %20. 20 bölü 100. Cırt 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 cırt. Bu da 6. Allah Allah. O zaman 6 6 6 uzatmanın manası yok. Şu üçünü yanlış yazmışım. Toplarım. 3 kere 6'dan 18 buraya derim. Tamam mı? Çapraz da yapabilirsin. 20'ye böl 6, 20'ye böl 5. 6'ya böl 1, 6'ya böl 3. 1 ile x'i çarpıyorum. X bu doğrultuda. 3 ile 5'i çarptım. 15. Üretilen peynirin yağ oranını %15 olarak buluyor. Bursa. 9'a geldik. Taktik sorusu bu arkadaşlar biraz. Taktik değil de yani öz bilgi sorusu. Şekildeki A ve B kaplarında sırasıyla tuz oranları %40 ve %18 olan çözeltiler bulunmaktadır. A kabından A gram, B kabından B gram alınarak bir karışım elde ediliyor. En kritik yeri. A yani bundan alınan bundan alınandan fazlaysa karışımın tuz oranı hangisine eşit olabilir? Şimdi ikisinden de aynı miktar alınsaydı ne olacaktı biliyor musun? Aritmetik ortalaması olacaktı. 40, 18 bölü 2. 58'in yarısı 29. İkisinden aynı anda alınsaydı. Aynı miktarda pardon. Tuz oranı bu kadar olacaktı. Ama hangisinden fazla şöyle düşün. 40, 29, 18 ikisinin ortalaması. Hangisinden fazla alınıyorsa ona gider artık ortalama. Mesela tuz oranı %40 olandan fazla alındıysa 29'dan daha büyük 40'a yakın. %18'lik tuz oranı %18 olan karışımdan daha fazla alındıysa ortalama ona yakın olurdu. E baba A ne demek? %40'lıktan alınan A gram dediğimiz daha fazlaymış. O zaman %40'a yakın olacak. 29'dan büyük olacak. 29'dan büyük olan da sadece bu var. <coughs> Allah Allah. Cevabımız Edirne. Son soru biraz taktik sorusuydu. Yani öz bilgi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.